Yok canım, burada hep koyunlar.
Önceki gün Mersin'in Mut ilçesine bağlı Kavaközü 1, Çivi 4 ve Hacıahmetli Mahallesi'nde 2 olmak üzere toplam 7 çoban kar ve tipi nedeniyle mahsur kaldı. Çobanların telefonla yardım istemesi üzerine Mersin Büyükşehir Belediyesi, Mut Belediyesi, İl Afet ve Acil Müdürlüğü ve jandarma ekipleri harekete geçti. Arama çalışmaları sonucunda 6 çoban ekipler tarafından kurtarıldı. Kurtarılan Mustafa Doğan, Hidayet Aydın, Altan Köse, Faruk Akçelik, Halil İbrahim Yaprak ve Recep Durmuş'un yapılan kontrollerinde sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Öte yandan çalışmalar sırasında mahsur kalan çobanlardan Faruk Yaprak'ın cansız bedenine ulaşıldı. Göğden Yaylası Tozlu mevkiinde hayvanlarıyla birlikte kayıp olarak aranan Yaprak'ın cansız bedeni Darboğaz mevkiinde bir ağacın çevresindeki çalıların altında bulundu.
Oradan koyun geliyor kana çoğu öldü.
Nereden gittin sen oraya?
Koyun kuşkasından tepesi aşağı gelirken.
Evet.
Karınından kurtundan geçiremedik. Koyun sabahlar orada telefon.
Hangi mevkiye gittiniz?
Karının alt önü.
Önüne gittiniz, evet.
AFAD kurtardı.
AFAD ekipleri, jandarma ekipleri falan geldi, kurtardılar.
Evet, Evet.
Kaç saat kaldınız orada?
Orada 24 saat kaldık.
24 saat kaldınız. Hepiniz sağsınız Allah'a
Sağ ol, Allah şükür.